Güzellik mi, zeki olmak mı çok önemli ilişkide sence?
Wow. Wow. Erkek açısından mı kadın açısından mı?
Güzellik deyince aklına kadın geliyor canım.
<laughs>
Erkeğin güzel olmasına gerek yok.
Erkeğin çirkini makbul. <laughs>
Hayır yani sonuçta erkek için bir mesela kadında 90-60-90 diye bir kriter var.
Böyle bir şey var ama. Aynen. Aynen.
Biz de olamıyoruz yani 96 dayatılmış güzellik var.
Şimdi adamına göre değişir. Aynen öyle. Adamına göre değişir. Genelde erkekler güzellik peşindedir. Ama kimi erkekler zekaya bakar. Çünkü hani güzel bir söz var. Bir kadın bir erkeği rezil de eder, vezir de eder. Bu çok önemli.
Tabii.
Yani erkeğin arkasında gerçekten sağlam bir kadın olduğunda bir erkeğin başaramayacağı hiçbir şey yok. Ama tam tersi durumlar da var. Bence zeka önce gelir. Kesinlikle.
Erkekler bu ay nasıl yalan ya. Şu erkeklerin de var ya.
Kesinlikle bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak %100 dürüstüm.
Ya Allah aşkına bırak.
%100 dürüstüm.
Yok Allah aşkına bırak. Bak uzman olduğun için değil Adil'cim.
Abi inandıramadım kendimi şu anda.
Seni çok seviyorum. Bütün erkekler zeka diyor ama bütün güzellerin peşinde hu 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 koşuyorsunuz.
Sağ ol. <laughs> Güzellik çok göreceli biliyor musun?
Mesela
Mesela şöyle şeylerle karşılaşıyorum bireysel çalışmalarda. Adam evlenmiş. Mesela hani kadında neyi beğendin diyorum. Yani özellikle seni çeken neydi? Gamzesi diyor. Bak bir erkek bir kadının gamzesine de aşık olabilir.
yani sen şunu mu diyorsun mesela, çok rahatlıkla kilosu yerinde olan, böyle kalçası hani göbeği her şey yerinde olan bir kadın balık etlinin de üstünde diyelim ki, zekasıyla beni etkilerse onunla birlikte olurum diyebiliyor musun?
Gülüşüne de aşık olabilir. Verdiği enerjiye. Hı. Ha, balık etli. Balık et, balık ötesi, balık etli. Tamam. Evet. Tamam peki. Sana bir şey söyleyeyim mi? %100 noter tasdikli imzalarım. Bak noter tasdikli imzalarım diyorum. Çok net olarak söyleyeyim yani.
Enteresan.
Çünkü ama kimi insanlar sapyoseksüeldir. Yani zekaya bakan kişilere, şimdi zekaya önem veren, karşısındaki insanda öncelikle mizah, zeka, hani anlayışa önem veren kişilere sapyoseksüel denir.
Lütfen bildiğimiz cümleler kurar mısın? Sapyoseksüel ne?
Böyle bir tabir var. Ama güzelliğe de önem verebilir bir insan. Hani bunda da bir yanlışlık yok. Fakat zeka daha önce gelir. Neden biliyor musun? Zekasıyla seni uzun süreli, yani hayat boyu yanında tutabilir. Güzellik geçici.
O zaman kızlar 90-60-90 olmamıza gerek yok.
Güzellik geçici. Geçici yani.
Zekamız olsun.
Tabii ki.
İstediğimiz herkesi ayarlayabiliriz.
Aynen. Mizah, mizah. Bak erkekler ne seviyor biliyor musun?
Ne?
Neşeli kadın, neşeli. Gülen. Şimdi düşünsene, hayat çok zor. Günlük koşturmacı herkes için zor. Ekonomi zor. İnsanlar yoğun çalışıyorlar. Eve geldin veya kız arkadaşına buluştun. Kadında kötü bir enerji var. Yani depresif, kötü enerjisini sana yansıtıyor. Veya hayatta hep kötü şeyleri seçiyor. Yani iyi şeyler değil de mutsuz olacağı şeyleri seçiyor. Bunu hiçbir erkek istemez.
Aç kolları, dik otur sandalyede. Koltuğunuzda da şöyle dik oturun. Yüzünüze kocaman bir gülümseme kondurun.
Gülümseme çok önemli biliyor musunuz?
Kocanızla aranızda problem varsa önce ne yapacaksınız? Neşeli kadın olacak. Her şeye güleceksiniz.
<laughs> O kadar değil ya.
Her şeye.
Bak mübalağa ediyorsun şu anda ama yine pozitif olmak iyidir, onu demek istiyorum.
Şimdi başka bir seyircimiz şunu sormuş.
Buyurun efendim. Buyurun.
Kocasını eve bağlayan kadın çok mu seviliyor?
Alakası bile yok. Kocasını eve nasıl bağlıyor? Yani nasıl, şimdi halatla mı bağlıyor? Ne demek o? Şöyle bir şey var bak.
Nasıl yani?
Bazı erkekler çocukla birlikte eve çok bağlanırlar. Çünkü bazı erkeklerde baba kimliği koca kimliğinden önce gelir. Baba kimliğiyle birlikte çocuklarına karısından daha fazla önem vermeye bile başlar. Bazı erkekler niye eve bağlanır biliyor musun? Aklı dışarıda olmadığı için değil.
Niye?
Kadının yani dırdırından hani diyor ki hani akıl sağlığımı korumak için evden çıkmayayım da hani çünkü bazı kadınlar çok kıskanç, sürekli altında bir şey arıyor. Nereye gittin, ne yaptın falan, adam bundan kurtulmak için evden çıkmıyor. Çeşitli sebepleri var. Yani bazısı da karısına çok aşıktır bu arada. Ona da saygımız sonsuz. Böyle adamlar da var yani.
Aşk demişken aşkla ilgili güzel bir soru var. En büyük aşk yalanları neler?
Buyurun. Aman tanrım. <laughs> Burada 100 milyon tane yalan söyleyebiliriz ama geçtiğimiz günlerde hani bir örnek vermiştim. Yani özellikle cep telefonunda hani bütün araba tamircilerinin isminin olması ya da işte ne bileyim hani şöyle bir cevap kötüdür. Ya beni sevmiyor musun diye kadın sorar, hani tabii ki seviyorum canım söyledim ya demesi. Mesela bunlar kadınları çok kıran şeyler. İçinden gelerek seni seviyorum de ya da deme. Ya içinden gelerek söyle bunu, gerçekten gözlerinin içine bakarak ve bunun için illa bir mum ışığı, akşam yemeğine de gerek yok. Hiçbir şekilde hani böyle şartlar yok. İçinden geldiği bir anda bunu söyleyebilmen lazım. Samimiyet çok önemli bak. Seni seviyorum demek de değil. Başka şekilde de sevgisini gösterebilir. Kadınlarda şöyle bir şey var. Benim istediğim şekilde göstermiyor. Çünkü o bir kadın değil, erkek. Onun kendi tarzı var. Erkeklerin tarzı farklı. Sevgisini gösterme yöntemi farklı olabilir. Bazı adamlar hatta yazarak söyler. Der ki mesela ben sana şiir yazdım.
Ben ama hiç beni seviyor musun diye soran bir erkek görmedim.
Böyle bir şey yok.
Hep biz kadınlar soruyoruz.
Hiç sormaz. Hiç sormaz.
Değil mi? Hep biz kadınlar soruyoruz. Beni seviyor musun hayatım?
<laughs>
Sanki adam sevmese sevmiyorum diyecek.
Hayatımda kimseye sormadım. Böyle bir şey. <laughs> Ya beni seviyor musun diye. Hiç belki neden biliyor musun?
Ben sordum.
<laughs> Çünkü erkeğin öncelik verdiği şey aslında sevgi değil.
<laughs>
Bak çok ilginç bir şey söyleyeyim sana.
Ne?
Birçok erkekte şunu gördüm. Öncelik verdiği şey saygı. Erkek etrafında da sayılmak, karısından, sevgilisinden de önce saygı görmeyi isteyen bir varlık.
Ay öleceğim. Bence bir erkeğin önem verdiği bir şey çok farklı.
Öyle büyütülüyoruz.
Şimdi burada söylüyoruz.
<laughs>
Sabah yayını, çoluk çocuk ekran başında, büyüklerim var.
Ya saygı da, vallahi saygı daha önemli. İş yerinde de öyledir. Mesela bir erkek şunu demez ki patronum beni çok seviyor abi. Allah Allah. Patron sevgisini ne yapacaksın? Patronum beni sayıyor, bak beni adam yerine koyuyor demesi. Erkekte bu daha önemli bir duygu. Ya beyin yapılarımız farklı.
Biz ikili ilişkiden bahsediyoruz. Hayatım, patrondan bahsetmiyoruz.
Yok patron örnek olarak verdim. Ya karısından da beklediği saygı.
Ama patrona gitme. Yani biz ikili kadın erkek ilişkisinden bahsediyoruz. Bir erkeğin en önem verdiği şey saygı mı sence?
Patronu karıştırmayalım peki. Erkeklerin ilk sıraya koydukları şey saygı. İkinci sıraya koydukları şey eşinin başkalarının yanında ona bir söz söylememesi. Yani onu hep böyle birazcık yukarıda tutabilme. LPG ile çalıştığı için erkekler biraz gazla çalışıyor. Sürekli olarak eşinin onu onore etmesi, onun akıllı bir adam olduğunu, bir işe yarayan bir adam olduğunu ona hissettirmesi. Mesela çok klasik bir metaforum var benim, hani o kavanoz kapağı. Hani kapağı açtır da adam kendini hani böyle güçlü bir adam zannetsin gibi. Adamın kendini sürekli değerli hissetmesi lazım.
Her uzmanla aynı şeyi konuşuyoruz. Bu kavanoz kapağından yani evdeki bütün konserveleri açtırdık, adam hala düzelmiyor yani.
Buyurun. Buyurun efendim. <laughs> Hayır. O bir örnek.
Kavanoz kapağıyla falan olacak iş değil bu.
O bir örnek. O bir örnek. Kendini bir kadının yanında gerçekten o kadının bir işine yarıyor hissetmesi. Erkekler buna çok önem veriyor. Bak çok.
Çalıştırın erkekleri o zaman evde.
Bak ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak çok böyle köşeye sıkıştırıyorsun beni. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen kendi ayakları üzerine çok güçlü bir kadın karakterisin ve zarif. Böyle kadınlar bana şunu sorarlar. Niye yalnızım? Güçlü kadınlar niye yalnız? Çünkü erkekler onların yanında kendini bir işe yarar hissetmiyorlar. Erkeklerle ben çalışıyorum.
Bana söylüyor, çok güçlü bir kadın, parasını kazanıyor, bana ihtiyacı yok. Abi ben orada ne yapacağım diyor. Sıkılıyorum diyor. Yani onun için hani bir takım mıy mıy deriz ya, hani böyle ya hayatım bana şunu alır mısın diyen kızların yanında hep neden bir erkek vardır? Çünkü adam bir işe yaradığını hisseder orada. İhtiyaçlarını karşılar kızın falan filan. Yani bu şekilde adam orada olmak ister. Sebebi bu.
Şimdi ama düşünsene bak, 20 yıllık evliliğimiz var, adama mıy mıy yapıyor.
Sebebi bu.
Hayatım pazara birlikte çıkalım mı? <laughs> Yani
Pazar torbasını taşıt ona.
adam gelir mi?
<laughs> Pazar torbası.
Bak kendi kocalarınızdan düşünün şimdi. Hayatım birlikte pazara çıkalım.
Bak baştan yapmadıysan sonra yaptırabilmen imkansız, çok zor. Çünkü o der ki bugüne kadar her şeyini hallettin de şimdi mi bana ihtiyacın oldu?
Hiç şansımız yok mu?
Çok zor bir durum. Onu böyle damardan ince ince vereceksin. İhtiyacın olduğunu biraz mağdur edebiyatı yapabilmek. Erkekler mağdur edebiyatı yapan kadınlara bağlanıyorlar. Maalesef bu böyle. Gerçekleri söyleyeceğiz bu programda.
Seyircimiz de çok enteresan bir soru sormuş.
Evet.
Elbise kadının iç dünyasını yansıtır mı?
Her zaman değil. Her zaman değil. Hatta erkekler arasında şöyle bir anlayış vardır. Ya çok açık saçık giyiniyor ama hani beni çok da tatmin etmeyecek bir kadın falan der erkekler bazen. Yani o giyim, şöyle bir şey söyleyeyim mi? Mesela seksi olmanın giyimle hiçbir ilgisi yok bakın. Bakışla ilgisi var. Mesela kadınlar bakışlarıyla bir adamı tamamen ele geçirebilirler. Beden dili, bakışlar, o hafif gülümseme.
Nasıl yapacak mesela? Bir yapsana.
Bak ben daha önce bu açıyı beceremedim. Girmek istiyor musun buraya?
Yok yok, benden değil, senden alacağız yani.
Bak şu açı bak. Ya ben bir kadın gibi yapamam tabii de. Ha, şu açı bakın. Şu açı.
Ama şapkandan göremiyoruz.
15 derece, 15 şapkamı çıkartamam, üzgünüm. <laughs> 15 derecelik şu açı çok önemli bakın. Bu açıyla baktığı zaman ve tabii böyle adamı dövecek gibi değil. Yani şöyle gülümseyerek. Baktığı zaman hafif eğdiği zaman, bu psikolojik bir gerçek bu arada. Dünya tarihine geçmiş bütün kadınlar, Marilyn Monroe'su, Sofia Loren'i, hepsinin böyle bir pozu vardır bakın. Hepsinin. Bir tesadüf mü? Değil. Hayatım biz bilimle konuşuyoruz yani lütfen.
Hayır bu yani bir hanımefendi var mı bu pozu yapabilecek olan aramızda? 15 derecelik açıyla.
Emine seni alalım gel.
Emine <laughs> değil de hakikaten çok merak ediyorum. Aranızda hiç 15 derecelik açıyla ben kocamı etkilerim diyen biri yok mu Allah aşkına?
15 derecelik açı.
Bak
Lütfen alalım. Televizyonun karşısında şu an birçok kişi yapıyor. Bak ben biliyorum.
zor geliyor demek ki.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sosyal medyadan böyle resim atıyorlar bana. Bak Adil Bey olmuş mu diye. Birçoğu da yapıyor, beceriyor.
Hanımefendinin bakışları pek etkili değil mi?
Hanımefendi biraz
15 derecelik açıyı yapar gibi geliyor. Evet evet. Bak 15 derecelik açıyı yapar gibi geliyor. Gelin gelin gelin. Buraya buraya.
eğil.
Buraya gelin.
Alalım sizi ya.
Bak gelin gelin.
Buyurun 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 buyurun.
Çünkü gözler mözler efsane.
Evet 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 evet, kesinlikle harika.
Hoş geldiniz. 15 derecelik açıyla isim neydi?
Arzu.
Arzu Hanım. Şimdi ortamıza alalım sizi.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş buldum, merhaba.
Adil Bey'in dediği her şeyi yapalım.
Şöyle kameraya. Bakın şu.
Yapamam
Karşınızda.
Yaparsın, ben gördüm o işi,
zannedersem.
Bir dakika, mikrofon yok.
yaparsın.
Emine getir mikrofonu.
Kesinlikle yaparsın.
15 derecelik açı karşındaki erkeği etkilemek için çok önemli.
Bak şimdi hafif bir gülümseme istiyorum.
Evet.
Hafif bir gülümseme.
Şöyle bir şey olabilir. Benim şimdi eşek gözlerim olduğu için belki
Bir dakika.
Estağfurullah, niye öyle diyorsun?
ondan öyle hissetmiş olabilirsiniz ama sanki bakamam gibi geliyor.
Estağfurullah. Bak
15
Bir deneyelim bakalım.
yaparsın, yaparsın.
derecelik açı.
Bir deneyelim. Siz sadece talimatlara uyun.
Bak sen sadece beni takip et. Gülümse. Ve şunu istiyorum bak.
Bunu istiyorum. Gülümse biraz. Biraz gülümse. Biraz gülümse. Bak şu kameradayız, ışık olan. Şöyle.
Kafanızı eğiyorsunuz. 15 derecelik açı, gülümse.
Birazcık eğiyorsun. Hafif ağzını kapatarak gülümse. Dudaklarını kapatarak gülümse. Yandan böyle hafif dudağını hafif bir açıver. Şunu ver bak. Yapacaksın bunu. Bunu başaracaksın. <laughs> Tamam mı?
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ ol.
Sizi yerinize alacağız.
Çok sağ ol.
Zor bir şey. Kolay değil tabii.
Kolay değil.
15 derecelik açı.
Kolay değil, kolay değil. Ama mesela bu da şeye girer biliyor musun? Erkeklere taktik yapmak gerekir mi? Bu da bir taktik. Gerekiyor. Erkekler aralarında sürekli taktik yapıyorlar. Erkeklerin en çok sevdiği şey ne? Futbol. O bir taktik oyunu.
Gel Emine, hemen bunu sana vereyim.
O bir taktik oyunu.
Elbiseye tekrar dönersek mesela kıyafet konusunda kadınlar pahalı markaların içerisinde kendini daha özgüvenli hissedebiliyor.
Evet.
Yani hepimiz için.
Hı hı.
Elbise konusunu biraz
Trend olduğu için.
inceleyelim.
Trend olduğu için bak, erkekler kadınlar kadar markalara bakmıyor. Kadınlar bakıyor markalara. Bir erkek bir kadın geçtiğinde hani sokaktan hani böyle genelde telefonlar geliyor ya, kocam sürekli yanımda başkasına bakıyor. Bugün de gelecektir eminim, en büyük problemlerden biri bu. Hatta boşanma sebebi falan oluyor bazen. Şimdi bir erkek bir kadına bakıp aa işte marka söylemeyeceğim, şu markayı giymiş dediğini ben hiç görmedim. Bizim aramızda da aa Halit abi şu markayı almış falan diyen birisi olmaz. Böyle bir şey yok. Ama kadınlar markaları da birbirleri için giyiyorlar. Bakın işte diyor ki Arzu şu marka çanta aldı, ben de alayım. İşte hani Ali'ye güzel görüneyim demiyor kadın. Kadınlar arası rekabetle ilgili bir şey. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Markalar kadınlar arası rekabeti öyle bir kaşıyorlar ki. Bunu çok iyi yapıyorlar yani, hakikaten müthiş.
Niye ama bir şey söyleyeceğim. Bu konuda haksızlık ediyorsun.
Ben söyle sana.
Biz kadınlar çanta konuşuyorsak, ayakkabı konuşuyorsak erkek de araba konuşuyor.
Buyurun efendim. Bismillah. Hı hı. Tabii araba markaları geçer.
Diyor ki abi ben bir araba aldım.
Doğru doğru doğru. Araba araba aynen aynen aynen.
Araba konuşuyor.
E şimdi mesela tarihimizde hani mesela erkekler ne vardı eskiden? At vardı. Şimdi onun yerine araba aldı. Eskiden de at var. At markaları önemliydi.
Yani ama sadece hani burada kadını marka seven konumuna koymayalım. Erkek de marka seviyor.
Kadınlar, sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak ben çok açık konuşan birisiyim.
Evi varsa konuşuyor mesela adam.
Çok açık konuşan birisiyim Nur Viral. Üzgünüm ama gerçekten kadınlar kendilerine çok değer veriyorlar. Harika bir şey bu ve gerçekten güzel giyinmek istiyorlar. Bizim ülkemizde erkeklerin çok tarz, çok renkli veya çok marka peşinde giyindiklerini söyleyemeyiz. Gerçekçi olalım. Yani giyimine o kadar önem vermez bizde erkekler. Ama kadınlar markaya gerçekten önem veriyorlar ve giyimde şuna gelmek istiyorum.
İşte o da. Aa, şimdi öyle değil. Türk erkeği artık var ya çok yakışıklı oldu bence.
Wow. <laughs>
Giyimine özen gösteriyor. Ne bileyim bakımına özen gösteriyor.
Cansın.
Yalan mı?
Cansın, doğru söylüyorsun.
Can. Türk erkeği candır.
Kesinlikle öyle. Bir şey söyleyebilir miyim seni bölmeden?
Şimdi
Gerçekten bakın seksi olmak giysiyle alakası olan bir şey değil. Açık saçık giyinmekle alakası. Çok geliyor bana bu soru. Hiç ilgisi yok.
nasıl seksi olunur peki?
Size uyan rengi bulacaksınız. Fuşya mı yakışıyor, pembe tonları mı yakışıyor, kırmızı ton. Herkes kırmızı giyecek diye bir şey yok. Evet erkekler kırmızı seviyor, bunu ben vurguluyorum her zaman için. Ama öyle bir şey yok. Bir kadına da siyah çok yakışabilir. Leopar olur mesela bir kadın.
Oh.
Mesela buyurun.
Leopar mı benim üzerimde?
<laughs> Şöyle bir alkış alalım mı?
Dur beni bırak şimdi.
Tarzını bulacak. Bir kadın kendi tarzını bulacak.
Hayır ama
O renge göre giyinecek. O tarzda giyinecek. Mesela bazı kadınlar...
ya ne giyiyoruz işte biz sosyal yaşamda, günlük yaşamda ne giyiyoruz? Ben normalde dışarıda böyle gezmiyorum tabii ki.
Evet.
Bir tane pantolon, üzerinde bir tane kazak, tişört, sweatshirt, ne bileyim böyle şeyler giyiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani ben şunun için söylüyorum.
Buyurun.
Bir kıyafet giydiğinde, yani bu kıyafeti hangi kadına giydirirsen giydir güzel olur.
Hı.
Tamam mı? Ben şunu soruyorum. Günlük yaşamda o seksapaliteyi nasıl yakalayabiliriz? Yani sadeliğin içerisinde nasıl hem sade hem zarif hem de seksi olabiliriz?
Hı. Bravo. Wow. Müthiş bir birleşim.
Değil mi?
Muazzam. Bütün erkeklerin peşinde.
Yoksa al buradaki ekran başındaki bütün kadınları, stüdyodaki bütün kadınları, gelsin mesela bana bir kadın değişim istiyorsa benim kuaförüm makyözüme otursun, ona yapsın saçını başını makyajını, styling de onu bir güzel giydirsin, valla o kadın da seksi olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O değil seksilik.
Peki 3 tane o zaman yöntem söyleyeyim.
Gündelik yaşamda hem zarif hem seksi nasıl olabiliriz?
Evet. Evet. Şimdi bir beden dili. Zarafet beden dilidir. Bak giysiden önce beden dili çok önemli. Çok gösterişli giyinmemek. Senin zarafetin içerisinde çok gösterişli olmamak var. Yani buradan buraya kadar bilezik olduğunda olmuyor. Yani iki aksesuar ama aksesuar tadında. Yani aksesuarsız kadın erkek için çok çekici olmuyor söyleyeyim. Aksesuar nedir? Küpedir, bilekliktir. Böyle kadın kendisine yakıştırdığı yüzüklerdir. Çok abartmadan kadınlar biliyor o sınırı. Kesinlikle biliyorlar.
Buradan buraya bilezik takarsan bak seksi olmuyorsun söyleyeyim.
Üçüncü konuda ayakkabı. Erkekler ayakkabıya gerçekten bakıyor. Ben bunu gördüm. Bak giysiden çok aa nasıl bir ayakkabı giymiş diyorlar. Nedenini de söyleyeyim mi sana? Birçok erkekte ayak fetişi var. Kadının ayak bileğini çok beğenen erkekler var ya. Özellikle ayak bileğine bakıyor. Ve bu istatistikler söylüyor. Ayakkabınıza dikkat edin. Onun için ben kadınların <laughs>
<laughs> Bizim bilekler <laughs> kilodan bu kadar olmuş.
gerçekleri söyleyeceğim. Gerçekleri söylemekle yükümlüyüm.
Ay kızlar zayıflıyoruz bugünden itibaren. <laughs> Peki.
Önemli var. 3 tane formül verdim. 3.
Kadınların ilişkilerde, ay beni de güldürdünüz, Allah da sizi güldürsün. Kadınların ilişkilerde en çok yaptığı hatalar neler?
Buyurun efendim. Aa, müthiş bir şey söyleyeyim hemen.
<laughs> Söyle.
Kıyaslamak. Birinci sırada kıyaslamak geliyor. Daha taze yeni geçen gün bir danışanım aynı şeyi söyledi. Şöyle. Mesela nasıl?
Ha.
Şimdi bir erkeğin en nefret ettiği şey ne biliyor musunuz? Kıyaslanmak. Yani bir başka erkeğe benzetilmek. Mesela bir danışanım çok güzel bir ilişkisi var. İyi gidiyor her şey. Ama 100 yılın hatasını yapıyor. Diyor ki ya diyor sana ne zaman baksam benim kuzenim Ahmet var, çok benziyorsun ona diyor. Bitti o anda, adam bitirdin. Çünkü erkek beyninde şu var. Ben kimseye benzemem.
Eşsiz yani.
Eşsizim ben. Yani bu arada en iyi, en işte güçlüyüm değil. Ben farklıyım.
Bu adamlara böyle yalan mı söyleyeceğiz o zaman?
Bak. Nur Viral lütfen şu an 5. vitese taktım dur. <laughs> Şöyle bir durum var bak, şöyle bir durum var. Şimdi erkeklerle ilgili kadınlara benim en çok verdiğim tüyo şu. Farklısın deyin. Ona deyin ki mesela daha yakışıklısın falan demeyin. Adam der ki ya benim nerem yakışıklı Allah aşkına. Ama şunu dediğinizde adam inanır. Farklısın sen.
Ben senin gibi daha önce birisiyle karşılaşmadım. Sen farklısın dediğiniz zaman bak burada ampul yanacak böyle çat. Aa ben farklıyım evet. Yani benim bir benzerim yok. Parmak izi gibi yani. Dünyada benzeri yok. Şimdi kız diyor ki sen benim kuzenim Ahmet'e çok benziyorsun. Bitti. Adamı o anda bitirdin değil mi? Hoşlanmaz hiçbir erkek. Bu hatayı yapmayın. Ya seni var ya birine benzetiyorum ben. Seni işte hani rahmetli Kemal Sunal'a benzetiyorum falan. Yapmayın, birine benzetmeyin. Benzetmeyin kimseye. Anlatabiliyor muyum? Bu çok büyük bir hata.
Yani benzetiyorsan bile benzetme.
Birinci sırada bu. Benzetmez. İçinde kalsın, onu söyleme adama. Erkekler bunu duymayı sevmezler.
Eşsizsin diyeceksin.
Erkek de o anda mesela söyle bana.
Ne diyeyim?
Söyle bana hani sen birine benzet beni, ne bileyim.
Seni kime benzeteyim?
Benzetemedin mi kimseye?
<laughs> Vallahi benzetemem.
<laughs> Vay.
Kime benziyor?
<laughs> Benzet birine, ne bileyim işte at bir şey.
Neyse işte. Hiç kimseye benzemiyor. Eşsiz dedi bak. Bak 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 bak.
Ay müthiş.
Kime benziyor?
Söyle birine işte.
Dur kimi diyeyim?
Tanıdığın birini söyle. Bir akrabana benzet.
Ay sen benim rahmetli amcama ne çok benziyorsun.
<laughs> Ölüye ben, Allah rahmet eylesin. Tamam. Görüşmek üzere Nur. Çok memnun oldum.
Ay bu ilişki bitirme sebebi midir?
Hesabı da sen ödersen sevinirim. Ben <laughs> çayı da ödemiyor.
İlişki bitirme sebebi midir bu?
<laughs> Ya şimdi yani benzetilmeyi sevmez. Ama tabii ki hani rahmetli olmuş birine benzetirsen senden ayrılmak istiyorum.
Nedir?
Bir daha görüşmek istemiyorum anlamında bu.
Ama bir şey söyleyeceğim Adil, biz yani oturduğumuzda birlikte işte ilk çayımızı kahvemizi içtiğimiz erkeğe sen de şuna benziyorsun demeyiz ki.
<laughs> Evet. Evet efendim. Bazı kızlar yapıyor. Bunu kötü niyetle yapmıyorlar bu arada. Gerçekten birine benzetiyor. Diyor ki ya mimiklerin diyor bizim Osman var. Osman'ın aynısı diyor. Çocuk diyor ki Osman kim? Diyor ki ya bizim işte şoför, şirketteki şoför aynı onun gibi gülüyorsun diyor mesela. Adam diyor ki beni niye başkasına benzetiyor? Erkekler hiç hoşlanmaz bundan.
Peki anladık, tamam, erkeğe diyeceksin ki bu kim?
Evet. Yani <laughs> gerçekten hoşlanmazlar. Başka kadınların yaptıkları hata.
Eugene.
Bir dakika, bu kim?
Eugene. Bunu niye ekrana getirdiniz arkadaşlar? <laughs> Sana benziyor.
Bu mu?
<laughs>
Saçları benziyor.
Eugene.
Saç aynı ben. Saç aynı ben.
O zaman yan dursana bak, yan dur, yan dur.
Aa, Hüseyin abi.
Şu tarafa yan dur. Yok bu tarafa dön, bu tarafa dön böyle.
Dön. Bu tarafa dön. Evet.
Bu tarafa bak.
Bakıyorum.
Bak Eugene.
Gerçekten benzemiyor.
<laughs> Adilciğin.
Gerçekten.
<laughs>
<laughs>
Vallahi bunu ben yapmadım bak ekip.
Beni çok benzettikleri birisi var. Billy Zane'e benzetirler benim.
Kim?
Bir tane Amerikalı bir aktör var. Billy Zane. Hani bulursanız onun resmi.
Getirin ekrana.
Billy Zane'e beni çok benzetir. Çünkü şapka kullanan bir adam o da.
O da kesin çok yakışıklıdır bak.
Ya yani bir zahmet, bir zahmet.
O dediği aktör.
<laughs>
Getirelim bakalım ekrana. Bir onu da görelim bakalım.
Tamamdır. Yaptıkları hataları soruyordun. Kadınların yaptıkları hatalar.
Şimdi onu söyleyeceğim. Yani ilk etapta biz karşılaştığımızda birine benzetmiyoruz.
Evet efendim.
Bir şey söylemiyoruz yani.
Hı hı. Tamam.
Ama şunu anladık ki adamla ilk karşılıklı bir araya geldiğinde kimseye benzetme.
Hı.
Hatta adamı 15 derecelik o açıyla bakıp diyeceksin ki hayatım sen ne kadar eşsizsin.
Atıfta bulunma. Aynen.
Bu arada
Hı. Benzemiyor mu? Bak benzemiyor mu?
Dur bak, bak öyle bir çapkın bir bakışla ekranda kal.
Benziyor ya.
<laughs>
Çok benzetirler beni Billy Zane'e. Acayip.
Bence şapkan benziyor. <laughs>
Evet, biliyorum ben daha yakışıklıyım.
Hangisi bilmiyorum, bak öteki de gelecek, siz karar verin.
Thank you.
Adil Yıldırım kime benziyor?
Bence Billy Zane. Bence Billy Zane. Gerçekten benzedim sonra.
Billy Zane'e ben de benzemek isterim, yakışıklı diye, değil mi?
Hayır, öbür adamda yani halı gibi saç var. Şimdi benim <laughs> nerem benziyor onu anlamadım şimdi bu arkadaşa. Çok bir alakam olduğunu düşünmüyorum. Şey, Al Pacino'ya benzetirler <laughs> diyormuşum, çok alakasız.
Peki, teşekkür ederiz. Peki, şimdi şunu söyleyeceğiz hemen Fatih'cim, soruları alacağız.
<laughs> Evet, buyurun efendim. Evet.
0212 333 33 70 ve 71. Editörüm diyor ki çok telefonumuz var, hemen telefona geçelim.
Okey.
Ama yapılan yanlışları söylüyorduk ki onu tamamlayalım.
Hı hı.
Bir, kimseyle kıyaslamayalım. İki,
İki, mesela annenizle ilişkinizi, annenizin sürekli olarak evlilik baskısı yaptığını, kızım sen evde kaldın hadi artık birini bul dediğini lütfen söylemeyin adama. Çünkü ürker ve kaçar.
önemli.
Tanıştınız ve sürekli annenizden bahsediyorsunuz. Bak aynı şey erkek yaptığında da kızlara zaten oradan uzaklaşın diyorum. Çünkü sürekli ana kuzusu bir erkek çekilmez yani evlilik sürecinde zor olur, türbülans olur, deprem olur, zorlanırsınız. Şimdi kız da mesela diyor ki daha tanıştınız, ikinci çorba içiyorsunuz karşılıklı falan, mercimek çorbasını içerken ya annem de işte sordu kimle tanıştın? İşte annem diyor ki ne zaman evleneceksiniz falan. Çocuk der ki destur yani bismillah. Daha ben seninle yeni tanışıyorum. Nereden çıktı bunlar falan, ürker. Bu hataları da kesinlikle yapmayın.
Kuşu ürkütmeyin. <laughs>
Ürkütmeyin. Yani birçok konu var, istersen detaylı girmeyin.
Kaçmasın, kaçmasın.
Kaçmasın aynen.
Çok telefon varmış.
Aynen aynen.
Şimdi ben sabah da Instagram'dan yayınladım, söyledim.
Girelim telefonlara.
İlişkisi olan olmayan da bizi arasın. Yani Nur abla neden ilişkim yok? Ben niye bu hayatta eşimi bulamıyorum diyorsanız onun için de arayın.
Evet.
Çünkü bu da bir problem.